Merhaba, ben Profesör Doktor Ayşe Altıntaş. Koç Üniversitesi Demiyelinizan Hastalıklar Merkezi Koordinatörü olarak bugün sizlerle birlikteyim. Bugüne kadar sürdürdüğümüz Demiyelinizan Hastalıklar Polikliniğimizi multidisipliner olarak bir merkez çatısı altında bir araya getirdik. Demiyelinizan hastalıklar genç erişkinleri etkileyen merkezi sinir sisteminin kronik hastalıklarıdır. Genç erişkinleri etkileyen bu hastalıklar genç yaş grubunda engelliliğe neden olan en sık hastalık grubunu oluşturmaktadır. Demiyelinizan hastalıklar bir grup hastalık olup içlerinde en sık rastlananı multipl skleroz ya da MS adıyla kısalttığımız hastalıktır. MS ve diğer demiyelinizan hastalıklarda önemli olan nokta erken dönemde hastalığın tanınıp tanı konması, doğru tanı konması, tedavisinin doğru organize edilmesi ve takip sırasınca hastanın uzman kişiler tarafından izlenmesidir. Demiyelinizan hastalıklar kronik hastalıklar oldukları için tanı aşamasından tedavi aşaması ve hastalığın takibi aşamasında multidisipliner bir yaklaşım gerektirmektedir. Çünkü bu süreç içinde farklı branşlarla ilgili problemler, yakınmalar ya da çözülmesi gereken sorunlar eklenebilmektedir.
Multiple skleroz ve benzeri demiyelinizan hastalıklarda göz tutulumunu sıklıkla görmekteyiz.
Demiyelinizan hastalıkların ilk bulgusu görmede azalma, çift görme, renk algısında azalma ve göz hareketleriyle ağrı olabilmektedir. Hastalarda tek ya da çift taraflı görülebilen göz tutulumunun tanı, takip ve tedavisi kalıcı görme azlığı olmaması açısından çok kıymetlidir.
Bu bulguların ana sebebi göz ve görme sinirinin multiple skleroz veya demiyelinizan hastalıklara ikincil olarak tutulması.
Multiple skleroz, optik nörit, transvers miyelit ve akut demiyelinizan ensefalomiyelit gibi demiyelinizan hastalıklar daha sık erişkin yaşta görülmekle birlikte küçük yaşlardan itibaren çocuklarda da görülebilmektedir. Bu hastalıklarda erken tanı hastalığın seyrini değiştirebileceğinden çok önemlidir.
Demiyelinizan hastalıkların aşağı yukarı %10 ya da 15'inde ilk tanı üroloji uzmanları tarafından konuluyor. Çünkü ortaya çıkan alt üriner sistem semptomları nedeniyle hastaların bir bölümü ilk önce üroloji uzmanlarına başvuruyorlar.
Üroloji ekibi olarak hastalarımızı standart laboratuvar ve radyolojik testlerle tanıya başlıyoruz. Takibinde hastalarımızın idrar kesesinin fonksiyonlarını görmemizi sağlayan ürodinamik çalışmaları gerçekleştiriyoruz.
Lupus ya da vaskülit gibi iltihaplı romatizmal hastalıklar, demiyelinizan santral sinir sistemi sorunlarına yol açabilen hastalıklardandır. Merkezimizde gerektiğinde bu yönde kapsamlı değerlendirme yaparak hedefe yönelik uygun tedavi seçenekleri sunabilmekteyiz.
Rehabilitasyon, kişinin zorluk yaşadığı aktiviteleri belirleyip bunları geliştirmeyi ve yaşam kalitesini arttırmayı hedefler. Bireyler yürüme güçlüğü, yazı yazma gibi el beceri kaybı, yorgunluk, idrar, dışkı, gaz kontrolü ve cinsel sorunlar, yutma sorunları ve konuşma bozukluğu gibi nedenlerle rehabilitasyona ihtiyaç duyabilirler.
Ruh sağlığı ve bedensel sağlık arasında karşılıklı ilişki bulunmaktadır. Bu prensipten hareketle merkezimiz nörolojik ve fiziksel tedaviler yanı sıra hastalarımızın ruh sağlığı alanındaki gereksinimlerini de gerek destekleyici gerekse koruyucu anlamda karşılamaya önem vermektedir. Bu amaçla gerek tıp kökenli psikiyatri uzmanlarımız gerekse klinik psikologlarımız hizmet vermektedir.
Demiyelinizan Hastalıklar Merkezimizde hem hücresel düzeyde hem de deneysel modellemelerle multiple skleroz hastalığının oluş mekanizmalarına yönelik çalışmalar yapmaktayız. Bu çalışmalardan elde ettiğimiz verilerle de tedaviye yönelik ilaç geliştirme çabalarımız mevcuttur.
Branşlarının uzmanı hekim arkadaşlarımızla birlikte hastalarımızın multidisipliner olarak takiplerini yürütmeyi planlamaktayız.